Tiflis Botanik Park'tayız. Burası oldukça büyük ve çok fazla bitki ve ağaç çeşidini içinde barındırıyor. Hatta içinde ufak bir Japon bahçesi de var. Sabahtan beri yürüyoruz ve burayı bulurken de çok zorlandık. Dolayısıyla park bize çok iyi geldi. Hafif serin ve içerisinde oturacak alanlar da mevcut. Orada biraz mola verip dinlendik hatta. Neden zorlandığımızı da anlatayım. Yeri aslında gayet kolay ve tarifi de oldukça açık. Fakat dar bir aralıktan aşağı doğru inen bir yoldan ulaşılıyor. Ve o aralığın önünde de bir taksici bekliyordu. Bize gideceğimiz yere taksiyle götürmeyi teklif etti. Biz de oranın giriş olmayabileceğini düşündük haliyle. Daha doğrusu fark etmedik girişi ve parkın etrafında epey bir dolandık. Bu da böyle bir anımız.